İbrani Masalları. 100 Yıllık Uyku. Süleyman Mabedi'nin yıkıldığı dönemmiş. Acımasız savaş Kudüs'ü ıssız bırakmış, halkı perişan etmiş. Haham Onyas bir devenin üzerinde bu perişan şehre doğru kederle yol alıyormuş. Günler geçmiş, uykusuzluktan ve açlıktan bayılacak hale gelmiş. Yine de sepetindeki hurmalara elini uzatmıyor, eğerine bağladığı deri su matarasından bir yudum su içmiyormuş. Belki de diyormuş, bunlara benden daha çok ihtiyacı olan birine denk gelirim. Fakat yollar ıssızmış. Seyahatinin sonuna doğru bir tepenin eteğine keçi boynuzu ağacı diken bir adam görmüş. Keldaniler, demiş adam, güzelim üzüm bağlarımı ve bütün ürünlerimi mahvettiler. Ama yenilerini ekip dikmem lazım. Böylece ülke yeniden canlanacak. Onyas yine kederle yoluna devam etmiş. Önünde Kudüs uzanıyormuş. Fakat yüzlerce minaresi ve kubbesiyle sabahın ilk ışıklarını karşılayan bir zamanların bu güzelim şehri yok olmuş, yerine enkaz tepeleri ve viran binalar kalmış. Onyas devenin sırtından inip hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Etrafta kimsecikler yokmuş. Güneş adeta ölüler şehrini terk ediyor gibi batıyormuş. Yazık, çok yazık diye bağırmış. Kudüs, benim güzel Kudüs'üm. Bir daha ayağa kalkabilir mi? Eski günlerine dönmesi 100 yılı aşar. Onyas harabe şehri izlemeye devam ederken güneş batmış ve Kudüs'ün üzerine karanlık çökmüş. Yorgunluktan bitkin düşen Onyas başını devesinin boynuna yaslayıp derin bir uykuya dalmış.
Ay gümüş bir para gibi gecenin karanlığında parlamış, şafağın sökmesiyle solmuş, güneşse ışıklarını uyuyan hahamın üzerine doğrultmuş. Akşam olunca karanlık yine her şeyin üzerini örtmüş, ardından yine güneş doğmuş. Onyas'sa uyanmamış. Günler birbirini kovalamış, aradan haftalar geçmiş, haftalar aylara dönüşmüş, aylar ise yıllara. Haham Onyas hala uyuyormuş. Rüzgarlarla savrulan ve kuşlar tarafından getirilen tohumlar Onyas'ın etrafına saçılmış, kök salmış ve yeşerip küçük ağaçlara dönüşmüş. Etrafında adeta yeşil bir çit oluşmuş. Yoldan geçenlerin Onyas'ı görmesini imkansız kılmış. Ayrıca sepetinden düşen bir hurma da serpilip muhteşem bir ağaca dönüşmüş. Onyas da bu ağacın gölgesinde uyumuş. İşte bu şekilde 100 yıl geçmiş. Bir gün ansızın Onyas kıpırdanmış, gerinmiş ve esnemiş, nihayet uyanmış. Etrafını şaşkın gözlerle süzüyormuş. Tuhaf diye mırıldanmış kendi kendine. Ben dün gece Kudüs'e nazır bir tepede uyumadım mı? Nasıl olmuş da etrafım bu yeşillikle kaplanmış? Hem beni gölgeleyen şu hurma ağacı da nereden çıktı? Yerinden güçlükle doğrulmuş. Ah, kemiklerim ne kadar da ağrıyor diye inlemiş. Fazla uyudum sanırım. Peki devem nerede? Elini sakalına uzatınca korku içinde bağırmış. Bu da ne? Sakalım kar gibi beyazlamış. Yere değecek kadar da uzamış. Nasıl olur bu? Yeniden yere çökmüş fakat oturduğu tümsek bir çöp yığınıymış ve Onyas'ın ağırlığı yüzünden göçüvermiş. Bu yığının tabanında kemikler varmış. Aceleyle çöpleri bir kenara iten Onyas bir deve iskeleti görmüş. Bu benim deve olmalı demiş. Bu kadar uyumuş olabilir miyim? Heybelerim bile çürümüş. Neler oluyor böyle? Ardından hurma sepetini ve su matarasını eline almış. Hurmalar ve su oldukça tazeymiş. Bu bir mucize olmalı demiş. Demek ki yoluma devam etmeliyim. Fakat ne yazık ki Kudüs hala harabe.
Etrafına bakınınca daha da şaşırmış. Uyuduğunda çorak olan tepe şimdi keçi boynuzu ağaçlarıyla kaplıymış. Dün bir adamın buraya keçi boynuzu ağacı diktiğini hatırlıyorum demiş. Peki dün müydü gerçekten? Yüzünü diğer tarafa çevirince hayretle bir çığlık koparmış. Güneş kuleleri ve minareleri ışıl ışıl parlayan muhteşem bir şehrin üzerine doğmuş. Şehrin etrafı tarlalarla ve üzüm bağlarıyla süslüymüş. Kudüs hayatta demiş Onyas. Doğrusu rüyamda onu harap halde görmüştüm. Allah'a şükürler olsun ki bu bir kabusmuş. Hızla şehre inmiş. İnsanlar tuhaf tuhaf bakıyor, hatta onu elleriyle birbirlerine gösteriyorlarmış. Peşinden de çocuklar koşuyor ve ona anlamadığı isimlerle sesleniyorlarmış. Ancak Onyas onları dikkate almamış. Şehrin girişinde duraklamış. Yaşlı bir adama, "Anlat bana baba" demiş. Haham Onyas'ın evi nerede? Bana baba dediğine göre ya aptalsın ya da çok zekisin demiş. Şu haline bak, ben senin çocuğun yaştayım. Diğerleri de etraflarına toplanıp Onyas'a kötü kötü bakmaya başlamışlar. Birisi, "Haham Onyas'tan mı bahsettin sen?" diye sormuş. Onun torunu olduğunu söyleyen birini tanıyorum, sana getireyim. Adam hızla oradan uzaklaşıp çok geçmeden yanında yaklaşık 80 yaşlarında bir adamla çıka gelmiş. Sen de kimsin diye sormuş Onyas. Adam, Onyas diye cevap vermiş. Saygın bir adam olan büyük babamın adını taşıyorum. Kendisi Haham Onyas'tır. 100 yıl önce Süleyman Mabedi yıkıldıktan sonra gizemli bir şekilde kayboldu. 100 yıl mı diye kendi kendine söylenmiş Onyas. O kadar uzun uyumuş olabilir miyim? Görünüşe bakılırsa uyumuşsun demiş torun Onyas. Tapınağın yeniden inşasına 100 yıl önce başlandı. Öyleyse rüya değildi demiş yaşlı Onyas. Onu nazikçe şehre almışlar fakat her şey çok tuhaf görünüyormuş. Adetler, tavırlar, insanların alışkanlıkları, kıyafetleri, konuşmaları, her şey çok farklıymış ve Onyas ne zaman konuşacak olsa gülüyorlarmış. Ona sen başka bir dünyadan geldin galiba diyorlarmış. Uzun zaman önceki şeylerden bahsediyorsun.
Bir gün yaşlı Onyas torununu yanına çağırmış. Beni uyuduğum yere geri götür. Belki yeniden uyurum. Ben bu dünyaya ait değilim evladım. Burada yalnız bir yabancıyım ve kalmak istemiyorum demiş. Halen taze olan hurmaları ve su matarasıyla yola düşüp 100 yıl boyunca uyuduğu yere dönmüş. Orada barış için yaptığı dua kabul olmuş. Aynı yerde bir kez daha uykuya dalmış fakat bir daha bu dünyada uyanmamış.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Masalı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.